Metrekare fiyatları İstanbul'da o kadar yükseldi ki hakikaten Londra, Zürih, İstanbul oldu sıralama Avrupa'da. Hala Zekeriyaköy'de 55 bin, 65 bin bandındayız. Hele Uskumruköy, Demirciköy buralar iyice ucuz kaldı. Zekeriyaköy bile mesela DAP Yapı Levent'te 1+1 kaç para arkadaşlar? DAP Yapı Levent'te gittiğinizde 1+1'e 12-13 milyon para istiyorlar. Dolayısıyla biz burada 3+1 bahçe dubleksi o paraya veriyoruz. İnanılmaz uygunuz, al veriyor. Alırken kazanmak diye bir tabir vardı eskilerin. O hala Zekeriyaköy'de, köy sitesinde özellikle fırsat evler var. Tabii içinde bulunduğumuz süreç Türkiye bir karışık bir tarifi tam yapılamayan, tanımlanamayan bir dönemden geçiyor. Yakında sular durulur. Durulduktan sonra da fiyatlar 1,5 kat daha artar. Gelin yıl bitmeden bir konut edinin. Kiracılar için bile aynı şey. Şimdi 30 bin liraya tutacaksın. Mart'ta 35, Mayıs'ta ise 40 bin lira olacak. Durum bu. Benden söylemesi, karar sizlerin.